Herkese merhaba. Bu sefer yine yorumlarda çok fazla duyduğum yeni nesil soruları nasıl çözebiliriz konusunda size tavsiye vermek istedim. Yeni nesil sorular çok popüler. LGS'de yeni nesil sorulardan çıkıyor. Biliyorsunuz tabii ki sorularınız çünkü yeni nesil. Zorlar, uzunlar ama artık öyle olmayacak. Çünkü size nasıl çözebileceğiniz hakkında tavsiyeler vereceğim. Hadi başlayalım. Ben bu konuyu 4 ana kısma ayırdım. Birinci bölümden başlıyorum. Soruyu doğru anlamaya odaklanın. Yani metni okuma ve analiz etmeye çalışın. Yani şöyle, yeni nesil sorular genellikle uzun paragraflardan, karmaşık bilgilerden oluşur. Bu yüzden ilk adım soruyu doğru anlamak, soruyu iyi anlamak. Peki nasıl uygulayacağız? Nasıl soruyu doğru anlayacağız? Şöyle, metni bölerek okuyacaksınız arkadaşlar. Uzun sorularda tüm metni bir anda anlamaya çalışmak yerine cümle cümle veya paragrafları bölerek anlamaya çalışırsanız ve bundan sonra anlamı zihninizde özetlemeye çalışırsanız daha kolay bir şekilde anlarsınız. Çok fazla söyledim biliyorum ama önemli bilgileri işaretlemeniz gerekiyor. Yani sorunun içinde verilen verileri, anahtar kelimeleri veya sayısal bilgileri genellikle çözümün anahtarı olarak görüp bunları işaretlemeniz gerekiyor. Örneğin yüzde, oran, toplam, artış gibi kelimeleri daire içine almanız gerekiyor ya da ne bileyim altını çizmeniz gerekiyor. Yani bu size kalmış ama bir şekilde onların diğer kelimelerden farklı olmasını sağlayın. Ayrıca soruyu anlamak için kendinize bu soru hakkında farklı sorular sorun. Yani bu sorunun benden tam olarak istediği ne ve bu bilgi nasıl işime yarayacak şeklinde sorular sormanız dikkat dağınıklığını önlüyor. Çünkü bazen özellikle paragraf sorularında sorduğu şeye değil de farklı bir şeye odaklanıyorsunuz. Sonra hatta tekrar baktığınızda benden bunu istememiş ki diyorsunuz. Ben fazla kendi görüşümü ortaya koymuşum diyorsunuz. Paragraf sorularında objektif olmak çok önemli bu yüzden. Bu bir öyle söylemiş olayım. Peki bunları yapmak neden önemli? Çünkü yeni nesil sorular genellikle bir sürü gereksiz bilgiyle dolu. Bu adım sizin sorunun özüyle buluşturuyor ve gereksiz detaylardan uzak tutuyor. İkinci adım görsel ve tablo okuma becerinizi geliştirmeniz. Yani yeni nesil soruların büyük bir kısmında grafik var, tablo var, diyagram var, şekil var, dolu arkadaşlar. Bu yüzden görsel ve tablo okuma becerisi çok kritik. Çünkü bunlar genelde ya aşırı zor sorular oluyor ya aşırı kolay sorular oluyor. Bu aşırı zor sorularda bu soruyu kaybetmemeniz gerekiyor. Peki nasıl uygulayacağız? Tablodaki verileri kategorize edin. Yani tabloya hızlı bir bakış atıp hangi verilerin önemli olduğunu belirleyin. Mesela verilen rakamlar arasındaki artış ya da azalış ilişkileri önemli olabilir örnek olarak.
Grafik ve şekillerdeki detayları ayrıca inceleyin. Grafiklerde eksenlere, birimlere, ölçeklere dikkat edin. Örneğin x ekseni neyi temsil ediyor, y ekseni neyi temsil ediyor, bu eğrinin eğimi ne ifade ediyor gibi sorular sormanız lazım. Bir de soruyu çözerken görsel ve metin arasında bir bağlantı kurmanız gerekiyor. Yani metinde verilen bilgilerin görselle nasıl eşleştiğini anlamaya çalışın. Genelde bu x ve y eksenindeki ya da işte görselle bilgi arasındaki ilişki de gizli, bağlantı da gizli. Bunun sizin için önemli olmasının sebebi görsel ve tablo okumayı doğru yapamazsanız sonra ne istediğini anlamanız çok zorlaşıyor. Bu da yanlış bir çözüm yoluna sapmanıza neden oluyor. Soru gidiyor, bir yanlış daha geldi. Tabii ki yanlışlar olacak arkadaşlar. Çünkü yanlışlar olmadan doğrulara ulaşamayız. Bu yüzden yanlış yaptığınızda ayrıca kendinize baskı yapmayın. Yanlış yapmak çok doğal. Yanlış yapmak sizi doğrulara iletiyor. Tekrar <laughs> söylüyorum. Üçüncü maddemiz de adım adım çözüm yöntemini kullanmak, yani planlı ilerlemek. Çünkü yeni nesil sorularda adımlar atlamadan çözüm yapmak çok önemli. Bu tür sorular genellikle birden fazla işlem veya mantık adımı gerektiriyor. Yani biraz uzun düşünmeniz gerekiyor kısacası bu sorular için. Peki nasıl uygulayacağız? Verilenleri yazılı hale getirin. Yani soruda verilen bilgileri bir yere not alarak düzenleyin. Çünkü size çok karışık verecekler. İşte Ali'nin 6 elması var. 6 elmayı yarıya bölüyor. Yarıya böldükten sonra çeyreğe bölüyor. Sonra kaç elması vardı? 6 elması vardı. Başa geri dönüyorsunuz. Matematik sorularında sayı ve işlemleri listelemek işinizi kolaylaştırıyor bu yüzden. Bir de çözüm adımlarını sıralamanız lazım. Sorunun çözümü için hangi adımları izleyeceğinizi önceden belirleyin. Bu sırayı takip edin. Tabloyu okuyun, verileri yerleştirin. İşlem yapın, sonucu kontrol edin. Yani sırayla gidin arkadaşlar. Peki bu neden önemli? Yeni nesil sorular çoğu zaman problemi çözmek için birkaç farklı beceriyi aynı anda kullanmayı gerektiriyor. Yani adım adım ilerleyerek hataları minimuma indirmeniz burada çok önemli. Çünkü yeni nesil sorular çok uzun, paragraf uzun, matematik uzun, her şeyde sorular uzun ve çok fazla gereksiz bilgi var. Bu gereksiz bilgilerden bir şekilde kurtulmanız gerekiyor. Dördüncü maddemizde zamanı verimli kullanmak. Yeni nesil sorular genellikle daha fazla zaman alıyor. Zaman yönetimi doğru stratejiyle sınav stresini azaltmanın anahtarıdır. Peki nasıl uygulayacağız? Kolay soruları önce çözün. Yani zaman kazandıran soruları önce çözmek zor sorulara daha fazla odaklanmanızı sağlıyor. En azından ben böyle yapıyordum. Çünkü bir göz gezdiriyordum kitapçıya. Aa, şu soru kısaymış, kolaymış. Bir bakayım, bunu yapayım. Çünkü ondan sonra zor sorulara biraz daha vaktiniz kalıyor. İlk başta zor soruları yapmaya çalışırsanız çok fazla zaman harcıyorsunuz, süreniz azalıyor, stres oluyorsunuz. Birçok probleme sebep oluyor.
Kısacası birçok probleme sebep oluyor. Son önereceğim madde değil, bu maddenin belki ufak bir kısmı olabilir. Deneme sınavlarıyla pratik yapın. Yorumlarda çok fazla gördüm. İşte ben nasıl yeni nesil soru çözebilirim? Arkadaşlar denemelere girerek, deneme çözerek, soru çözerek ama soru değil daha çok deneme önemli bizim için. Deneme sınavlarında yeni nesil sorulara özellikle zaman tutarak çalışmanız ve kendi hızınızı test etmeniz size yardımcı olacaktır. Çünkü deneme sınavlarıyla gerçek sınava hazırlanmak en iyisi. Soru çözerken aynı bu sefer performansı göstermiyoruz çünkü. Peki bu son madde neden önemli? Çünkü sınav süresi sınırlıdır ve zaman baskısı hata yapma oranını arttırır. Zaman etkin kullanmak başarıyı doğrudan etkiler. Sonuç olarak strateji ve pratik birleşimi yeni nesil soruları çözmek, bilgiye ek olarak mantık yürütme ve zaman yönetimi gerektirir. Bu dört taktiği uygulayarak sorulara yaklaşımınızı geliştirebilir, zamanınızı daha verimli kullanabilir, daha doğru ve hızlı çözümler yapabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız daha güzel içerikler gelecek, söz veriyorum. Yorumlarda herhangi bir sorunuz olursa yazmaktan çekinmeyin. Görüşürüz.